Benim bu kaşlarımın başına gelen kimsenin başına gelmemiştir. Çünkü benim kaşlarımı yanlış aldılar. O yüzden böyle uzatıyorum. Ama zamanında geldi, böyle düzgün bir kaş alımı yapmam lazım. Böyle altın oran falan, işte gidip kaş tasarımı falan, onlara hiç vaktim yok aşkım ya. Vallahi gideceğim. Mahalle kuaföründe aldıracağım. Sonra da böyle sonra pişman oluyorum gerçi ama. Neyse, üstümdeki kıyafeti beğendin mi bu sefer?
O zaman daha üsturuplu bir şey.
Niye beğenmedin demin giydiğimi mesela?
Yani değişik bir kıyafet. Hem resmi değil, spor değil, kapalı değil, açık değil yani.
Ha? Evet. Aa, <laughs> kapalı açık değil.
Paçalar uzun, kolları yani ne alakası var ya?
Allah Allah. Bu arada kıyafetime kaç lira oldu ha?
Bir de rengi. Paçaları bol bol, üstü dar. Yani bir taraf öyle, bir taraf öyle.
Aa. Aa. Ne giysem? Bana şey demen lazım değil mi? Senin çuval giysen yakışır sevgilim. Seni çok seviyorum demen gerekmiyor mu hayatım?
O ayrı bir şey de yani.
Ha.
O zaman doğruları söylemek zorundayım.
Aşk olsun. <laughs>